Merhaba arkadaşlar, oyun maceralarına hoş geldiniz ve bugün loom yarışmalarını yapacağız. dört tane e, loom yaptım. Siz e, yorumlara oylarınızı yazarak e, e, hangisini kazandığını ben sonra gösteririm. Şimdi birinci bileziğimiz gördüğünüz üzere siyah ve yeşil. Güzel bir bilezik. Siyah yeşil yazabilirsiniz yorumlara. Buna gökkuşağı yazabilirsiniz. Gördüğünüz üzere rengarenk. Güzel. Ee, sonra bu da böyle bir bilezik. Gördüğünüz üzere e, lacivert ve açık renk. Gördüğünüz üzere. Buna da istediğiniz gibi yazın. Ee, bu da şimdi <laughs> hani gördüğünüz üzere e, bazı şeyler gibi e, masa, çocuk masaları falan gibi bir renkleri var. Gördüğünüz üzere buna da oy verebilirsiniz. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.